Öldüm. Can basana kadar öldüm zaten.
Müslüm Tavaş'ın eşinin de kronik rahatsızlığı vardı. Zabıta ekipleri ekmekleri alıp yaşlı adamı evine bıraktı.
Ne oluyor
Sona kadar geliriz zaten. Sona kadar gelmesek kendimizden utanak.
Yok bazen silah alamadan öldüm ya.
Devam devam. Sen hazırsın.
Dur beklesene bir. Bir tane adam var. Şuna istek atayım da gelirse bir adam
Kanka adam varsa çağırın. Ben iki kişiyi çağırıyorum, gelmiyorlar de.
Sosyal mesafeyi hiçe saydılar.
Kaçta nöbete gideceğiz?
Parkta uzun eşek oynayan
Yok kanka ya, nereye çıkıyor?
para cezası
Hı?
Daha var ya, bir el atarız.
Bir el atarım, ben de 5-7 nöbetim var.
Hadi başlat ya.
Geçtiğimiz hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu saatlerde bazı gençler parkta uzun eşek oynadı.
Lan gerçi benim de var 5-7 nöbet. Unuttum.
Saat 5.
Beraberiz biz. Ben A kapı 2'yim.
Ancak ekipler görüntüleri inceledi, o isimleri tek tek tespit etti.
Ben de buradayım abi. Ben kap. Ben çıkmıyorum.
500 lira para cezası yazıldı.
Ha bu üçüncü seviye yelekler falan. Şimdi gelen şeyler niye oyun zamanı gelmiyor ki, ben anlamadım ki.
Alo. Alo.
Peki klimalar koronavirüsün yayılmasında bir etken mi?
Virüsün bir insanın salyasından ya da tükürüğünden, aerosollerden, damlacıklardan saçıldığında
Reloading. Cover me.
Adamın arabasını aldım, arkadan adamı kesip kesip duruyorum, adam sinir oldu, ineceğim şimdi.
Klimalar sadece virüs değil, bakteri kaynaklı enfeksiyonlara da sebep olabiliyor.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Bakteri oluşumunu engellemek için klima temizliği şart.
Time for the mission. Get ready.
Basit önlemlerle virüs ve
آقا این دفعه یه جای درست حسابی بپریم.
جفتمون اسنایپر.
آره، جفتمون باید داشته باشیم.
خب بذار ببینم کجا پیدا کنیم بپریم.
Lan ben mi atıyorum size?
He.
Ulan siz ne üçkağıtçısınız var ya.
Ben lider olmak için başkaya diye verdim, sen vermedin.
Ben görmedim ki kanka.
Neyse.
Ben görseydim verdim yani.
Fazla yetişemez biz de ya.
Gittiği yere kadar abi. Yapacak bir şey yok. Lan biz neredeyiz?
Bayağı geride kaldık ha.
Yo yo iyidir.
Kurum ise bu süreçte sevinmenin hayatını ediyor.
Bravo koş.
Of dışarı dışarıda AK'yi topladım ya.
Ya ben senin şansına tüküreyim ha. Ne üçkağıtçı adamsın.
İbo bekle.
Hadi.
100.000 yeni sosyal konut projesinde çekilmeye başlandı.
Ay atla buradan, sen silah al.
Önümüzdeki süreçte 4000 konutun
Tecok'tan birimizde silah olsun.
Tamam.
O ikinci AK'yi toplayabilir miyim?
kurasını çekeceğiz dedi.
Neredesin?
Konutların kuralları yıl sonuna kadar
Çabuk yerini bana söyle.
Şimdi bana.
Geleyim hemen.
ayrıntılarına bir bakalım isterseniz.
Ay bu niye çalışmıyor?
Ne o şimdi çalışıyor.
Hadi gidelim.
Yeni projelerinin kuralları
Hemen evin oraya, bir tane evin oraya at bizi. Sağlı solu toplayak. Yeter yeter, dur Mustafa dur. Tamam. Bu taraftan ben gideyim, sen diğer taraftan git abi.
Tamam.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, döneminde 64.000 sosyal konut için daha kuralların çekileceğini belirtti.
Egzotik bir tane silah bulayım.
Konutlarımızın temellerinde söz verdiğimiz üzere Haziran ayı sonunda yapımına başlıyoruz dedi.
Artık elle 10 numara olur ha. Ulan ne ben ne gebertirim millete.
Elazığ'da deprem konutları yükselmeye başladı. Toplu Konut İdaresi tarafından Maltepe'de temeli atılan 39 bloktan 12'sinin kaba inşaatı tamamlandı.
AK-47. Canımı buldum. Ondan sonra...
Konutların yıl sonuna kadar hak sahiplerine teslim edilmesi planlanıyor.
Yahu gelsene.
Şimdi daha silah bulmadık, güvenli bölge daralacak diyor.
Elazığ'da 24 Ocak'ta 41 kişinin hayatını kaybettiği depremde yüzlerce bina yıkıldı, binlercesi de ağır hasar gördü.
Dur dur daralmasın şimdi ya.
Yaraların sarılması için zaman kaybetmeden adımlar atıldı. Barınma sorununun geçici olarak çözüldüğü kentte kalıcı konutlar için çalışmalar da tüm hızıyla sürüyor.
Oo, seviye 3 çelik var.
Sürtünmenin arasında 14 kişinin can verdiği
Ya senin şansına var ya.
Ben daha hiçbir şey bulamadım.
Dilek Apartmanı'nın yıkımı
Daha Mustafa bir şey bulamamış ha.
Biz de bulamadık.
inşa ediliyor. Muhteşem bölgesinde deprem konutları yükselmeye
Size mi sıkayım Mustafa be?
Bana sıkan yok ki.
başladı. 871 konutluk projede yapımı süren 39 bloktan 12'sinin kaba inşaatı tamamlandı. Yıl sonuna kadar tüm konutların hak sahiplerine teslim edilmesi hedefleniyor.
Bitiş süresi Eylül ayının 15'idir. İnşallah Eylül ayının sonuna kadar bu işi tamamlamış olacağız. Süratle çalışmalarımız devam etmektedir. Yani Anda 39 blok şu anda bulunmaktadır. Yani 871 daire olacaktır.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Ve işte yıl sonuna kadar bu tamamen yerleşime açılacak.
Ya Allah cezasını versin ya. Bir keskin nişancı bulamadık ha.
Konutların tamamlanması için
Allah'ın cezası ya.
Ben silah bulamadım, sen keskin nişancı değil.
çalışmalar vardiyalı olarak devam ediyor.
M16 var elimde.
İstanbul'da kazı çalışması sırasında doğal gaz borusu patladı. Büyük bir korkuya sebep olan patlamanın ardından yangın çıktı. 15 kişinin yaralandığı patlamada iki bina ve bazı iş makineleri
Ha, adam var.
Nerede?
zarar gördü.
Gördüm. Burada.
Alevler metrelerce yükseldi. Mahalleli korkuyla evlerinden fırladı.
Chip terminal is almost ready.
Adam nereye kaçtı ya?
Beylikdüzü Gürpınar Mahallesi'nde İSKİ ekipleri kazı çalışması yapıyordu.
Geliyor mu kanka?
Tam bu sırada doğalgaz borusunda patlama meydana geldi.
Burada bir yerde de.
Patlamanın ardından yangın çıktı. Alevler iki bina ve iş makinelerine sıçradı.
Lan evin içinde de nereye gitti ya?
The safe zone is collapsing.
Abi birisi helikopteri çalıştırmış ama.
Artık geliyor burada.
Aldım abi.
Sen mi aldın?
Ben alayım mı?
Ama al sen bırakayım sana.
Şiddet borusunda yaklaşık
Senin ne lazım?
M21 var bende, başka silah yok.
Yok yok, onu istemiyorum.
İstanbul Valiliği patlama sonucu 15 kişinin yaralandığını açıkladı. Sağlık ekipleri
Abi birisi sıkı da.
Cover me.
yaraları
Reloading.
Değil mi? Burada
ağır kısım
Engaging the enemy.
biri vardı az önce de.
hastaneye kaldırıldı. Patlamanın nedenine ilişkin inceleme başlatıldı.
Adam sadece gördüm, yanına gittim, adam kayboldu.
Kanka drone çalıştırmışım. Drone görmüyor onu.
İstanbul'dan bir sevgiyle devam edelim.
Uzaklaştı ve şuradan yükseltmeye alıyorum.
Abdullah'ın bayrak sevgisi karşılıksız kalmadı. Mardin'in Sahibinde 23 Nisan günü evinin balkonuna kendi diktiği bayrağı asmaya çalışan Abdullah polisler ihbar verdi.
Yok, yakınlarda yok. Gözcü attım. Kayboldu.
Şey nerede kanka? Helikopterimiz nerede? Var mıydı orada?
Bu görüntüler 23 Nisan'da Mardin'in
Lan beni de alın lan.
Ya
Muzaffer
Abi alan gel ya.
helikoptere bakmadım.
ilçesinde çekildi. İlçede doğalgaz görevi yapan polis ekibi, komşusu Gülten bayrağını balkondaki kolona asmaya çalışan 8 yaşındaki
The revived flight will arrive in 1 minute. Skill chip ready for upgrade.
Alan geliyor, gitmemiz lazım.
Ha burada motor vardı buralarda.
Helikopteri kim aldı?
4 numara gidiyor.
O kendi gidiyor değil mi?
Orospu çocuğu ha. Atla atla gel motora atla.
Şey var burada, araba var. Arabayla gidiyor. Sen de sıkarsın hatta.
Neredesin?
Alan
Abi helikopter geldi buraya.
Ziyaret etti.
Tamam, sen helikopterle git.
Yo yo gitme. Helikopter beni bıraktı gitti.
He. Gitti o zaman.
Neredesin sen?
Hadi hadi tekliye gel.
<clears throat>
Geldin mi?
5.
He geldim.
sınıf öğrencisi Abdullah,
Burası PUBG canlı yayın şu an.
Dur abi dur.
Hadi lan.
Abi dur geldim ha, acele etme hadi. Bas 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 bas.
Dur dur. Yerini bulsun.
Zaten araba gidiyor abi.
Namusu ısındı ha kral. Namusu da ısınmış bunun. <clears throat> Namusu.
Airdrop has been delivered.
Yakıştırdım yani.
Ay bu namussuzun namusu bir aşırı ısınma.
Ulan dur ısıtma da lazım olursa kullanırız.
Ay bu alanı nereye vermiş?
Daha da yakışıyor.
Gir sola buradan, sola gir.
Helikopter var ha, gördün mü? Tepemizde.
Her namlu yetişti oraya.
Dur dur. Helikopteri.
Roket var değil mi?
He. Nerede o? Neyse alan geliyor gidelim.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Hadi gidelim hadi.
Alan gelmese ben girmem mi?
Çıkak tepeye şimdi helikopterler çıkar piyasaya. O sıkıntı değil. Aha.
Ha, helikopter var.
İn in in. İn hemen hallet o helikopteri.
Nerede? Burada bir şey var. Ne yapayım, tam görüyorum kayboluyor. Hızlı gidiyor yetişemiyor. Bak tepemizde ya. Evet. Şöyle bir duralım. O helikopter gelirse.
Using bandages now.
Ha, burası da kurtarmıyor. Helikopter gelirse söyleyeyim, roket var.
Airdrop has been delivered. Reloading.
Enemy vehicle is nearly done for.
Hmm. Helikopteri bulmam lazım.
Araba var ha.
Aşağıdalar aşağıda.
Engaging the enemies.
Using adrenaline shot now. Zombies incoming!
Bak, kalabalık var ha.
Lan lan yakınlaşsana.
I've been hit! Engaging the enemies! Enemy down.
Bak şuradalar. Evin orada.
Engaging the enemies. Engaging zombies.
3 kişi falan var.
Enemy eliminated.
Birbirlerine de sıkıyorlar. Sakladık onu.
Abi bırak karışık. Abi her yerden sıkıyorlar, her yerden.
Down.
Arkalı önlü. Beni kaldırın abi.
Adam geliyor.
Samet adam gel ya. Sol tarafı izle.
Aynen adam geliyor.
Sol tarafı izle, arka tarafta ha bak.
First aid kit now. Changing mag! Cover me!
Lan adamı vuramadık ya. Eve doğru gitti adam. Helikopteri patlattım. Kaçıyor burada. Arabaya binenler var mı? Var mı başka araba helikopter?
Chip terminal is almost ready.
Using bandages now.
Aynen. Adam var dibimizde.
Gözcü bak ha.
Ben attım ben, dibimizde adam.
The safe zone is collapsing.
Daralıyor bölge. Hemen gitmemiz lazım.
Hadi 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 bastırın hadi.
Tüm hijyen sorununu çözer.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Arabayı alıp.
Adam var ha.
Yıkamaktan daha çabuk korular.
Drone attı diyor.
Ben attım drone'u ben.
Engaging the enemies.
Ya gitti o yanına hareket et.
İyice ovularak yıkanması gerekir. Bu tür ürünler su ve sabuna ulaşamayacak durumlarda kullanılmalı. Bu suyun sık kullanılması cilde zarar verebilir.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Binin arabaya binin. Hadi gel.
Using bandages now.
Abi hemen cam bastın haydi.
Canım çok az ya.
Devam et, devam et.
Abi ölümüne git ölümüne.
Uç uç uç.
Ha ha ha. Devam et devam et devam et devam et.
Arabayı nerede? Başka çare
Using bandages now.
Ya yürüsene ya gerizekalı ya.
Ya ben kaçıyorum, alan geliyor ya. Lan bassana canı ya. Basmıyor mal oğlum.
Using bandages now.
Ya canım nasıl bassa ya. Bak. Alandan kaçmak kadar sıkıntılı bir şey yok ya. Sağlık kiti de kalmadı.
Hızlı geçiyor.
Adam var.
Nerede? Yakın mı?
Burada aşağıda bir yerde.
Drone yakaladı kanka.
Ha, binanın içinde gördünüz mü? İkinci katta.
Birinci katta da var ha. Bir kişi daha var.
Engaging the enemy.
Reloading. Cover me.
Reloading.
Birinci katta da biri var. Aa çıktı, sağ taraftan çıktı gidiyor. Diğer binaya girdi. Öbürü de alt kattan çıkıyor.
Birini vurdum.
Evet, tamam.
Artık mı var lan sende?
He.
Benim sağlık kiti bulmam lazım. Sizde var mı fazla?
Kanka bende sadece bir adrenalin var.
Ben gidiyorum o zaman.
Ben de M3
İnme aşağı Mustafa.
Sağlık kitim yok. Dokunsalar öleceğim.
Kanka orada çatışma var ha. Dikkat et.
Bütün dünyanın mücadele ettiği koronavirüsün yayılmasını
Evin içinde misin?
kısa sürede virüsten kurtulmak istiyorsak
Ha.
Evin etrafına ben bakıyorum.
Bir tane buldum yine. Biraz can basayım.
temizliğimize özen gösterelim, sosyal mesafemizi koruyalım.
Arkamızda kimse var mı? Hiç bakıyor mu arkaya?
Olmadıkça evden dışarı çıkmayalım. Daha sağlıklı bir Türkiye için sen de evde kal.
Keskin nişancı oldu.
Chip terminal is almost ready.
Nerede kanka keskin nişancı?
Adamı görünce
Adam burada.
Enemies have been here.
Bu binada da.
Gel gel yeterli Mustafa gel.
Enemies have been here. The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Alan geliyor İbo. Mecbur geleceğim.
Hadi atla ya sabır ya Allah. Ah yetişemedim ha.
Helikopter nerede?
Alandan kaçmaktan oyun oynuyor.
Lan alandan kaça kaça bir hal oldum ya.
Ben
Changing mag.
Use an adrenaline shot now.
Helikopteri vurdum.
Down to the last 5 teams.
Alandan kaçmaktan oyun oynayamadık ha.
Vallahi böyle yoruldum yoruldum.
Yemin ediyorum nefret ettim ya alandan. Adam var arkamda.
Ya adamların hepsini görüyorum. Gözümün önünde de.
9'da 8 dakika var.
Enemy eliminated.
Evin içindeler. Evin içinde.
Durun durun evin içine gitmeyin ya. Keskin nişancıyla vurun. Biri gider.
O arka.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Tepede. Sıkıyor bir yerden.
Tepede nerede?
Tepede galiba. Bir yerden sıktı bana. Yere düştü canım.
Göremedim ya.
Vurdu mu seni?
Dedim dikkat et. Sürünerek gelebilir miyim buraya?
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Şurayı alabilirsin.
Get the dog tags.
Gördün mü? Sol taraftan çıkıyor.
Hmm.
Artık var bende.
Chip terminal is almost ready.
Ha, gördün mü atışını diye?
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
Yaptırmaya karar vermekten daha önemlisi kime yaptıracağınıza karar vermektir.
Uf. Sıkıyor nereden sıkıyor?
Your teammate is on the revive flight.
Mustafa gel benim yanıma. Aha.
The safe zone is collapsing.
Bu hareket etti hemen sıkıyor adam.
Gel benim yanıma. Gördüm adamı, gördüm.
Bu millet için hiç düşünmeden
Adamın olduğu yerde de şey oldu ha.
Ne oldu?
Alan geldi şu anda.
Allah belasını versin, çıksana be.
Oraya mı düştü?
Only two teams left. Getting close to victory. Reloading. Cover me.
Tamam tamam tamam. İndirdik adamı, indirdik. Bir kişi daha var evin içinde, bir kişi.
We have a winner.
Birinciyiz.
Hı?
Tak bu kadar işte. Atar atar adamı siker atar durar.
Evet. Yani bu çok ne ya? O benim şu bir tanesi var ya.
Al hadi bir tane al. Ben saat 6-7'ye gideceğim.
Şu benim.
Ya bunu da ben alırım.
Dur o mu benim bir baksana.
Bak kanka.
Bak bu benim.
Ya adam alandan kaçıyor.
Yoruldum lan kaç kaç.
Yoruldum artık yani. Sıkıldım ya.
Biz bize yeteriz Türkiye.